Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel'den gelen şahane görüntüleri sizler için paylaşmaktayız. Hande Erçel yine güzelliğiyle gözleri kamaştırıyor. Sevgilisi Hakan Sabancı ile birlikte muhteşem paylaşımlarıyla ekranlarımıza gelmiş oldular. Sizlerin de çok sevdiğiniz Hande Erçel'in müthiş görüntülerini izliyorsunuz. Sık sık yabancı ülkelere giderek mükemmel projelere imza atan Hande Erçel'in daha da yeni projelerini izliyorsunuz ve muhteşem yerlere giderek en güzel görüntüleri ekranlarımıza getirmiş olduk. Handa Erçel ve sevgilisi Hakan Sabancı'dan gelen müthiş paylaşımları sizler için. Yine severek paylaşmaktayız. Hande Erçel'in muhteşem görüntüleri ve reklam çekimlerinden gelen şahane kareleri herkes tarafından merakla izlenmekte. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzu sakın kaçırmayın. Sizler için şahane görüntülerimizin devamı da gelecek.